Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev zehir zemberek konuştu. Gerçekleri söyledi. Evet, gerçekleri söyledi. Özellikle Azerbaycan'a karşı diş bileyen Rusya'ya ve onun gibilere mesaj gönderdi. Aliyev'in Zelenski'ye nasihatleri. Aliyev aynen şunları söyledi değerli izleyenler. Dedi ki Zelenski'ye, sakın işgalle barışma. Evet, sakın işgalle barışma. Yani Aliyev de sonuna kadar savaş diyor. Sakın işgalle barışma. Bu bir alışkanlık oluşturur. Çünkü topraklarını kapan Rusya'ya işgalle barışırsan Rusya bize de göz diker, Gürcistan'a da göz diker, Moldova'ya da göz diker demek istedi. Aynen şunu söyledi. Moldova'nın, Gürcistan'ın ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Aynen bu açıklama. Sakın işgalle barışma. Bir taraftan da Aliyev'in aslında stratejisi şu. Hemen barışırsan, şehirlerin bir kısmını verip barışırsan, Rusya biraz kendine geldikten sonra bize saldıracak. Sen şimdi Rusya ile savaşmaya devam et. Geri kalan topraklarını alana kadar da savaş. Ve Rusya'nın aklına biz gelmeyelim. Bir taraftan da bunu anladım Aliyev Reis'ten. Evet, şu anda Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Aliyev'in özellikle şu anda yaptığı adım şu. Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgedeki planı Şuşa planı. Şuşa beyannamesi niçin imzalandı diyenlere alın size Ukrayna Savaşı. Daha Ukrayna Savaşı patlak vermeden iki ülke dedi ki biz beraberiz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ukrayna'ya yaptığı ziyarette Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne her zaman dikkat etti ve önemsedi. Evet, Aliyev açık konuştu. Rusya'nın işgallerine son. Bir karış toprağını verme Zelenski. Bir karış toprağını. Yeni açıklama. Mesaj net. Tam da Sumgayit'teki patlamadan sonra bu açıklamanın gelmesi manidar. Ama bir o kadar da beklenen bir açıklama. Zelenski, biz de sesleniyoruz. Sakın topraklarını verme. Rusya gözünü kararttı ama sen de gözünü kararttın. Sakın topraklarını verme. Rusya alışkanlık haline getirir yoksa saldır, böl, parçala, nüfuzuna kat. Olamaz böyle bir şey. Evet değerli izleyenler, İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.